Buraya bir şey koyacağım. Bulanıklaştırma koyacağım. Çünkü bu video belki bu el rahatsız edici içerikten belki ihlal falan yiyebilir. O yüzden buraları Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. 2 haftadır video atmıyorum. Bayağı bir zaman geçti aradan. Bundan sonra bir düzen kurdum. 2 günde bir video atmaya başlayacağım. Bu video çoğunuzun kapak fotoğrafını görüp de girmiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok absürt, gereksiz, acayip bir fotoğraf var. O gördüğünüz kapak fotoğrafını videonun içinde bir yerde size göstereceğim. Bir video aslında o. Eller böyle delikli delikli, çok tuhaf bir video. Yani kötü bir gün geçiren insanlar gibi bir video olacak. Bu şekilde düşünün. Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi hızlıca hop video. Evet, çok gördüğünüz gibi gereksiz, kötü, iğrenç bir gün geçiren insanlar. Ya ben konuşmayı da unutmuşum video çekmeyeli ya. Bak çok ilginç videolar var. İçinde hele o delikli eli gördüğünüz zaman var ya, kafayı yiyeceksiniz. Videonun arasında bir yerinde bulacaksınız o videoyu.
Biraz daha karın yapalım.
Bak şimdi ne yapacak? O var ya, kafasına bir çarpsaydı orada ne olduğunu. Bu arada şuradan kendimi görüyorum ya, oraya bakıyorum arada. Lan bu çok kötü bak. Bak şimdi. Aa.
Hey, bro, can you throw this plate in the sink for me?
Lan ben orada saçının koptuğunu düşünüyordum. Bak Allah'tan yırtmış.
Bro, why would you do that? That was my great grandma's plate.
Bro, look at the sink.
Oğlum.
Oh my God!
Adam taşı kırdı ya. Bir tabakla taşı kırdı. Evet. Ne oldu ben anlamadım ki. Olmadı. <laughs> O kadar uğraşa rağmen olmadı. Komik değildi. Gülme başına gelir komşuna diye bir laf var. Hiç gülmeye gerek yok bence. Ya bir de adamı çekiyorlar. Adam kalkamamış bile yerinden ya.
Jordan, tell her how to go forward.
Ya şundan ben de istiyorum ya. Bana biri şundan hediye edebilir mi arkadaşlar? Aramızda zengin biri varsa. <laughs> Buraya bir şey efekti koyun. Döndüm Mevlana <laughs> gibi.
I thought I was getting fucked.
Ne yapıyorsun lan özürlü?
O var ya, şuraya takıldı o var ya. Kesin. Oğlum salak mısınız ya? Lan geri zekalılar. Nefes burnunuza falan kaçsa o var ya, geberir gidersiniz orada. Kurtaran da olmaz. Ama şaka maka insanlar eğleniyor ha. Gerçekten eğleniyor. Biz de oturup tepki videosu çekelim. Hayat. Bu kadar gülünecek bir şey yoktu bu arada ya. Ya şu deneyleri ben de yapmak istiyorum. İlk işim köye gidip şöyle şeyler yapmak. Şu internette gördüğüm şu deney videolarının hepsini köyün bahçesinde deneyeceğim ha.
Come on, baby, land on the cap. Hit Ava, hit Ava. Hit me, hit content, please.
Elinde patlamasın yüzüne doğru da. Patlamaz zaten de. Hadi artık. Ha gayret. Ha gayret. O niye öyle o hızla ona geldi lan geriye? Şeyi gibi, kız kaçıran var ya, kız kaçıran da hani attığı zaman adamın peşinden gidiyor ya. Aynı onun gibi.
You $50. You can't hit that stop sign.
Ya bir şey diyeceğim, şu yabancı ülkelerdeki evlerin sıralaması, düzeni çok güzel değil mi ya? Şuna bak, şöyle bir evin olacak.
That was my truck.
Şöyle bir araban olacak, daha ne isteyeceğim? Bu arada gözlerim yaşardı. Bunları anlatırken gözlerim yaşardı.
Wow, bro. Are you serious? Wow.
Arabayı çizmiş lan.
Wow.
Ama onların orada ucuz zaten, koymuyor ki adamlara. Dünyanın en şanslı insanı.
All right, ladies and gentlemen, Tanner Lester and Ludwig von Baron. Heads up, loose horse, no bridle, guys.
Arkadaşlar bu arada videoyu bu dakikaya kadar izleyenler, size bir sorum olacak.
Loose horse, no bridle.
Kanalda oyun videosu görseniz acaba ne yaparsınız diyecektim. Araba mahvoldu. Şunu benim arabamla yapsalar var ya. Ya kriz geçiririm ya. Cinnet geçiririm galiba. Bir daha arabama falan almam. Ne diyorsunuz oyun videosuna?
That does not say filet mignon.
Olabilir mi? He? Ya da yeni oyun kanalı.
It says Philemon.
That says filet mignon.
It says Philemon.
That says filet mignon.
Nick.
How you gonna tell me I went to church camp?
Ya bu arada kulaklık düşüp duruyor bak, sinirleniyorum. Gir artık kulağıma. Ya sen ne iğrenç bir herifsin ya. Şu an var ya, çektiğim videodan iğrendim ya. Şu an çektiğim videodan da iğrendim.
Wow, that could have been bad.
Bir video çekerken abi şey yapın ya.
Wow.
Yani illa video çekmene gerek yok.
Oh, wow.
Temiz olun biraz.
A thumbtack? To hold up a clock?
Sinirlerim bozuldu. Bu arada bu videoyu şu an canlı gibi izliyor olabilirsiniz. İlk gösterimde paylaşmış olabilirim videoyu.
Ask me what I do if we broke up.
Ya bir şey diyeceğim, bunlar bana sevgiliyim demesinler. Sevgili değil değil mi bunlar? Bu annesi, o da çocuğu. Değil mi?
<laughs> Go back to my ex.
Sevgili değiller. Çünkü çocuk lan daha bunlar. Ya bunlar derken kadın büyük duruyor. Diğeri de oğlu gibi duruyor.
You're my ex.
Şu an beynim yandı. Hop. Nice. Bak ne güzel eğleniyorlar. Oğlum bu arada çatalını gördüm, ben sana söyleyeyim. Çatal göründü. <laughs> Gitti elden. Oğlum ya çok eğlenceli ya. Şu virüs bitse de biz de gitsek bir şeyler yapsak ya. Drone'la ne yapıyorlar? Bak arabaya vurdu değil mi? Yo. Yere mi çakıldı? Oğlum düşünsene ya, o kadar para verip drone alıyorsun. O drone'u kullanamayıp yere düşürüyorsun, kırılıyor. Al makine bozuldu, kafayı yedi makine. Ya. Abi çok eğlenceli. Bak kafasına basacaklar değil mi? Ne yapıyorsunuz lan? Şu an çok saçma bir doğum günü partisi gördüm. Başka bir şey değil. Çok saçmaydı. Bu arada dur. Burada durduruyorum. Şimdi sizi işin en ilginç noktasına getiriyorum. O gördüğünüz kapak fotoğrafındaki delikli el nasıl oldu? Bunu görmeniz gerekiyordu. Sizi hiç kimse kandıramaz. Ben her şeyi açıkça burada netçe, gerçekçe söylüyorum. Bunun nasıl olduğunu şimdi görün. Bak elinize böyle şeyleri sürüyorsunuz.
More more and more around of my fingers so it will overlap.
Ne olduğunu bilmiyorum sürdüğü şeyin. Sürdükten sonra hadi artık sürdün, tamam yeter, bitti.
Fingers that look like a mannequin's hand. Here it With a cutting tool you can use for this part, I start making holes.
Heh. Böyle kalemle, bildiğimiz kalemle delikler yapıyorsunuz böyle elinize.
You just dip the skin wax, start swirling it around and remove the excess
O da elinizi gerçek deliklenmiş gibi. Hani böyle zaten delikli el şakası falan yapanlar var ya. Onlar böyle yapıyor, bu şekilde yapıyor.
wax with a tool and start all over again.
Aslında olay bu.
Keep using oil, otherwise the skin wax will get mess up the holes.
Videonun mesela siz kapak fotoğrafında da şu şekil, aynen bu şekilde görüyorsunuz. Ama gördüğünüz zaman tıklayasınız geliyor değil mi inanılmaz bir şekilde?
For the fear of holes,
Benim de öyle olmuştu. Ben de tıkladım, benim dikkatimi çektiyse izleyicilerin de dikkatini çeker diye düşünüp çektim bu videoyu.
also in the human body. Not everybody is capable of watching this video without having an itch or start gagging or whatever.
Çok akıllıca bir hareket. Şu elin haline bak ya.
But there are some people who can watch this video while eating or so.
Ay çok iğrenç değil mi? Bazıları bunu izlerken dayanamıyor biliyorum ama bak biraz ilerleteyim videoyu şöyle.
One hand days all day or all night.
Şu hale bak. Buraya bir şey koyacağım.
I want to thank you guys so much for watching. If you enjoyed, if you want to keep up for the Phobia series,
Bulanıklaştırma koyacağım. Çünkü bu video belki bu el rahatsız edici içerikten belki ihlal falan yiyebilir. O yüzden buraları bulanık görüyor olabilirsiniz şu an arkadaşlar.
and have a good day. Bye bye.
Çok tuhaf ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.